Geçtiğimiz günlerde Ulubey ilçemizde bir dere yatağında bir konkasör ve bir taş ocağı yakaladık. Ve burayla ilgili tespit yapıp bakanlığa sorduk. Bu taş ocağının ruhsatı var mı? Bu taş ocağının ruhsatı olmadığı, burada bir taş ocağı olmaması gerektiğini, bir konkasör de olmaması gerektiğini ifade ettiler. Sonradan biz bu öğrendik. Bu konkasörü kim işletiyor? Bu konkasörü Ulubey Belediye Başkanı işletiyor. AK Partili. Ve bununla ilgili gerekli girişimlerde bulunduk. Ve Ordu Çevre Şehircilik Müdürlüğü ile, valilik eliyle buranın kaçak olduğu ve hatta buranın çalıştırılmasında kaçak elektrik kullandığını, buraya özel trafo çekildiğini tespitini de yaptık ve kamu kurumları buradaki olayı durdurdu. Şimdi bu belediye başkanı ondan sonra muhtarları devreye sokarak kendi yaptığı suça ortak etmeye çalışmaktadır. Bugün muhtarlardan birkaçını bir araya getirmiş. Biz efendim bu taş ocağından çakıl alıyoruz, köylerin yolları yapılıyor. İşte bu çakıl ocağı neden kapatıldı, bu yanlış oldu vesaire diye muhtarları zorlayarak bir açıklama yapmaya itmiştir. Şimdi burası ruhsatsız olduğu için buradan alınan çakılların ne kadar olduğu, nereye gittiği, ne kadarını gittiği, karşılığında ne alındığı, kimin cebine ne girdiği hiçbir kaydı yok. Neden? Çünkü buranın kaydı yok. Yani bir devlette her şey nizamına, intizamına uygun olur. Buradaki muhtar arkadaşların sırf belediyenin zorlamasıyla bir araya gelip orada devleti temsil eden muhtarların böyle bir usulsüzlüğe açıklama yapıp zorla da olsa desteklemesi ayrıca bir sorundur. Şimdi bu belediye başkanı zaten AK Partili. Orayı kapatan Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nden, valilikten bütün kamu kurumları, bakanlıklar da şu anda hükümet de AK Partili. Zaten burası usulüne uygun olsa Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili istediği için burası kapatılır mı? Yani buradaki her şey baştan aşağı ruhsatsız ve kaçak. Yani eğer köylere hizmet edeceksek şöyle yapalım. Vatandaş yararına olacaksa yani Ulubey Belediye Başkanı Ziraat Bankası'nı soysun. Buradan çaldığı paraları da vatandaşa dağıtsın. O zaman şöyle bir şey diyelim. Vatandaşlara para dağıtıyoruz. Yaptığımız iş doğru. Böyle bir şey yok. Yani eğer hizmet etmek istiyorsan biz hizmete karşı değiliz. Biz yardımcı oluruz. Herkes nasıl yol yapıyorsa usulüne uygun sen de öyle yapacaksın. Yani beceremediğin işi ben bu işi beceremiyorum deyip kenara çekilmek yerine bu şekilde usulsüz işlerin arkasına hem kendin takılıyorsun hem de muhtarları takmaya çalışıyorsun. Dolayısıyla burada Ulubey Belediye Başkanı'nın yaptığı iş tepeden aşağı suç teşkil etmektedir. Kendisi hakkında da zaten savcılığa suç duyurusunda bulunmuştur. Kendisi bütün bu yaptıklarından ötürü mahkemelerimize, bağımsız mahkemelerimize yargılanacaktır. Ben burada suçu ve suçluyu övmekten muhtarlarımızın da aynı sorunla karşılaşmamaları için burada galeyana gelip veya bu belediye başkanının zorlamasıyla bir takım açıklamalara dahil olmasını istemem. Zaten bu açıklamayı yapan Muhtarlar Derneği Başkanı'nın da geçtiğimiz günlerde Ulubey'den yurt dışına insan kaçakçılığı ile ilgili Ulubey Belediyesi'ne yapılan girişimde Ulubey Belediye Başkanı'nın kullandığı adamlardan biri, yani efendim şıracının şahidi bozacı misali bu kişinin de organize ettiği buradaki arkadaşlarımızın daha dikkatli olmaları ve Ulubey Belediye Başkanı'nın suçuna ortak olmamalarını, devlet aklını temsil etmelerini tavsiye ederim. Biz hizmete karşı değiliz. Kim nasıl doğru şekilde hizmet ediyorsa, yasalara uygun bir şekilde o şekilde herkes hizmet etmelidir. Buradan çıkarılan çakılın neresi, nereye ne kadar gittiği belli değildir. Karşılığında ne aldığı belli değildir. Bu çakılı kullanan firmalarla yapılan mutabakatlar belli değildir. Çakıl verilip verilmemesiyle ilgili sözleşmede bir kanun olup olmadığı, madde olup olmadığı belli değildir. Buradan çıkan çakılın da sonuç itibariyle karşılığının kimin cebine gittiği belli değildir. Çünkü burası kaçaktır, ruhsatsızdır. Kaydı olmayan yerin ne çakılın kaydı vardır ne de karşındaki paranın kaydı vardır. Ama bu usulsüzlük, bu genel kuralsızlık AKP'nin genelinde hastalık olduğu için adeta bunu bizim denetleme görevimizi yaparak ortaya koymamız ve yine kendi hükümetlerinin bakanlıkları tarafından kapatılmasını bile sindirememişler. Burada adeta bir pişkinlik ve yüzsüzlükle bu işi devam etmek için üstümüze bu şekilde muhtar kardeşlerimizi salmaya çalışıyorlar. Ama muhtarlarımız aynı şekilde suçu ve suçlu övmekten bu belediye başkanıyla aynı yerde aynı suça ortak olmak istemiyorsa herkesi aklı selime davet ediyorum. Eğer belediye başkanı hizmet etmek istiyorsa adam gibi becerisini kullanıp hizmet etsin. Beceremiyorsa da bırakıp bu işi becerebilen başka birisine koltuğunu terk etsin. Teşekkür ediyorum.